Bu videomuzda sizleri bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonunun on ikinci haftasında oynanan Samsunspor Beşiktaş karşılaşmasına götürmek istiyoruz. Siyah beyazların yirmi yedi puanla lider olduğu ligde Karadeniz ekibi on bir puanla on dördüncü sırada. on beş Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz gününe gidelim daha fazla beklemeden. on dokuz Mayıs stadında oynanan karşılaşmanın hakemi Ünsal Çimen.
Beşiktaşlı futbolcular Samsun'a ayak bastığında özellikle Ertuğrul Samsunlulardan büyük ilgi görüyordu. Maç günü de siyah beyazlı takım stada geldiğinde Samsunluların Ertuğrul'a sevgisi bitmiyordu.
Bizim de bu maçı kazanarak yukarılara çıkmaya devam etmemiz lazım.
Başkanım, gazetelerde okuyoruz. Samsunspor, Serkan, Celil ve Cenk'i e, Fenerbahçe'ye verecek diye veya satacak diye. En sağlıklı ağ sizsiniz. Öğrenebilir miyim?
Sayın Güvenç, biliyorsunuz senelerdir bu türlü haberlere artık alıştığımız için fazla tepki göstermeye gerek görmüyoruz. Fenerbahçe'de bizim gerçekten sevgili dostlarımız, abilerimiz var, Abdullah Kığılı gibi. E yani Abdullah Kığılı'yla her gün başka konularda konuşurken böyle bir konu olsa herhalde bizim de haberimiz olur. Dolayısıyla bizim böyle bir şeyden haberimiz yok. Fenerbahçe Kulübü de böyle bir talepte bulunmadı. E artık bu tür haberleri Türkiye'de insanlar son zamanlarda artık ne olduğunu biliyorlar. Kamuoyunun takdirine bırakın.
Namağlup hem lideriz. İstanbul'a yine hem namağlup hem lider olarak dönmek istiyoruz. Bunun için elim, elimizden gelen gücü göstereceğiz. İnanıyorum ki İstanbul'a lider döneceğiz.
Beşiktaş şampiyonluğa gidiyor. E, kadro olarak bir takım eksikleri var. Ancak ne olursa olsun şampiyonluğa giden bir takım burada puan kaybetmemek zorunda. Yarışı sürdürmesi için, liderliği bırakmaması için. Bakacağız, göreceğiz. E, ama zor bir maçı Beşiktaş'ın beklediğini şimdiden söyleyebilirim.
Tabii biz de biraz puan fakiriyiz. Ve bu nedenle en iyi şekilde sahaya çıkıp mücadele edeceğiz. Puan almaya çalışacağız.
Ertuğrul, büyük bir ilgi var Samsun'da.
Yani beş sene geçmesine rağmen sağ olsunlar unutmamışlar. Çok teşekkür ederiz.
Ee, kötü başladık sezona. Ama sonraki altı hafta düzelttik işi. Şimdi rahat olmak için puan almamız lazım. İnşallah başarılı oluruz.
Zor bir maç olacak iki takım açısından da. Son haftalarda iyi bir çıkış yakaladık. İnşallah bunu devam ettiririz. Beşiktaş namağlup geldi ama bence namağlup dönemeyecek. Zorlu bir karşılaşma. Beşiktaş'ın yenilmezliğine son vermek istiyoruz.
Ünsal Çimen'in işareti ve karşılaşma başlıyor. Tribünler tıklım tıklım dolu Samsun'da. Duvar pası yapıyor Beşiktaş. Oktay ceza sahasına. Tehlike büyük. Bakıyorum maçın hakemine, penaltı. Ünsal Çimen penaltı noktasını gösteriyor. İkinci dakika. Serdar yerde kalan futbolcu, karar penaltı. Ünsal Çimen pozisyonu yakından takip ediyordu. Tereddütsüz gösteriyor penaltı noktasını. İşte pozisyon. İmdat bu müdahale sonrasında sarı kartta görüyor. Serdar'ın yerde kaldığı an. Toşak görüntüde. Ertuğrul geliyor. Ertuğrul vuruşu Alun Buker. İkinci pozisyon Ertuğrul ve top ağlarda gol. Beşiktaş deplasmanda bir sıfır önde. Karşılaşmada üçüncü dakika Ertuğrul'un golü. Samsunspor sıfır, Beşiktaş bir, gol Ertuğrul. İşte Ertuğrul vuruşu. Allum Buker seken top. Ertuğrul takip ediyor. Bırakıyor kaleye ve top ağlarda bir sıfır. İşte üçüncü dakikada Ertuğrul'un golü. Beşiktaş bir sıfır önde. Tayfur. Ayhan ceza sahasına gol tehlikesi ama dokunamıyor Beşiktaşlılar. Oktay görüntüde. beş golü var şu ana kadar. Ayhan'ın pasını değerlendiremedi. İşte Ayhan. Golcü Oktay pozisyon buluyor ama değerlendiremiyor. Oruma. İlhan. İlhan sıyrıldı orta pozisyonunda. İlhan ceza sahasına uzak kale direğine bir röveşata olmadı.
Bir pas hatası Serdar. Ertuğrul. Offside. Yardımcı hakemin bayrağı havada. İşte pozisyon. Vural bir orta daha. Delsolar. Ali ceza sahasına gol pozisyonu, Oruma'nın vuruşu. Son anda savunma. Wilson Oruma maçın başından bu yana Samsunspor'un yakaladığı en net gol pozisyonuydu bu. Ali bir çalım indi kale çizgisine. Bir orta daha. Vural kontrol edemiyor Vural ve kaleci Fevzi. Celil, Celil sıyrıldı. Ceza sahasında Celil orta pozisyonu aradı. Yapamadı ortasını. Delsolar ara pas yaptı. Gol pozisyonu. Alun Buker. Savunma giriyor araya. Serdar. Serdar uzaktan vuruyor Buker. Oruma. Ceza sahasına kafa Fevzi ve son anda korner. Cenk yükselen futbolcu. Nefis bir kafa vuruşu. Aynı güzellikte kurtarış kaleci Fevzi'den. İşte Oruma'nın ortası. Cenk yükseldi. Kafa vuruşu Fevzi parmaklarının ucuyla kornere gönderdi. Tekrar Delsolar. Hikmet. Offside yok. Savunmada müthiş bir açık. Gol pozisyonu ve işte top ağlara gidiyor. Karşılaşmada otuz üçüncü dakika Ayhan'ın attığı gol Beşiktaş'ı rahatlatıyor iki sıfır. Samsunspor savunması offside gerekçesiyle durdu ve Ayhan futbol kariyerinin en rahat gollerinden birini bıraktı Samsunspor filelerine. Beşiktaş aradaki farkı ikiye çıkarttı. Ayhan'ın golü dakika otuz üç. İlk golü atan Ertuğrul, ikinci golün pasını veren futbolcu Ayhan ve iki sıfır. Sıyrılamıyor rakibinden Cenk. Beşiktaş'ın ikinci golü Ertuğrul, Ayhan ve ikinci gol Cenk. Sol kanatta bir boşluk var. Ali bir orta daha. Röveşata yine aynı isimden Serkan'dan out. İsmail Uyanık, Samsunspor Kulübü Başkanı.
Hikmet, Del Solar. Celil bir sakatlık geçiriyor. İlk yarının son düdüğü. Samsunspor sıfır, Beşiktaş iki. İlk yarının skoru. İkinci yarıya Beşiktaş başlıyor. Orta ceza sahasına tehlike büyük. Vuruş kaleci Fevzi ve korner. Serkan vuruşu yapan futbolcu. İşte izliyoruz. Zor pozisyonda vurdu Serkan. Fevzi ve korner. Az önce Beşiktaş kalesinde yaşanan büyük tehlike. Serkan köşeyi gördü. Fevzi kornere çeldi. Kaleye doğru Buker. Kimsenin beklemediği bir pozisyonda Alın Buker kaleye doğru gelen topa müdahalesini yaptı ve kornere çeldi. Oktay ceza sahasındaydı. İşte Ayhan. Orta şut karışımı. Alın Buker ve korner. Ali. Celil. Celil ceza sahasında. Celil. Celil ortaya çevirdi. Kimse dokunamadı. Atak devam edecek sağ kanattan Vural'la. Vural bir çalım kale çizgisine indi ama topu oyun alanında tutamıyor. Al. Ercan. Oruma. Ercan. Bütün hatlarıyla kapandı Beşiktaş. Cenk. Ercan vurdurmuyor savunma. Vural. Orta ceza sahasına. Tehlike büyük. Bir vuruş direkten geri geliyor top. Çok sert bir vuruş. Celil'in vuruşunda top kale direğinde patlıyor adeta. İşte izliyoruz. Celil nefis bir voley. Çok sert gitti top. Vuruşu üst direkte patlıyor top. Celil'in volesi. Üst direğe çarpıp dışarı çıkıyor top. Pas kısa düştü Ayhan. Ayhan. Hikmet. Offside.
Ceza sahasında gözler maçın hakemi Ünsal Çimen'de. Ünsal Çimen Vural'ın yanına gidiyor. Ve sarı kart hakemi aldatmaya yönelik bu hareketinden dolayı Vural'a. Vural. Tehlike büyük. Fevzi. Elle oynama iddiaları var. Samsunsporlularda penaltı beklentisi içindeler. Az önce işte Samsunsporlular bu pozisyonda penaltı beklediler. Bu pozisyonda Ali Eren'in elle oynadığını iddia etti Samsunsporlular. Ceza sahasına Oruma yükseldi. Karambol. Kale boş. Ercan ama ama daha öncesinde Ünsal Çimen oyunu durduruyor. Pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Evet, bu pozisyonda offside bayrağı kalkıyor. Ayhan. Ayhan'a vuruşu Muker. Del Solar. Oktay hareketli. Güngör karşısında. Oktay. Oktay. Şimdi pasını aktardı. Erkan vuruşu ve üç sıfır. Erkan ve üç sıfır. Beşiktaş aradaki farkı üçe çıkartıyor. Erkan'ın attığı golle. yetmiş altıncı dakika. Toşak rahatlıyor. İşte Oktay karşısında Güngör vardı. Oktay pasını çıkarttı. Bomboş pozisyonda. Erkan vuruşu. Kaleci Alnum Muker ve top ayrı ayrı köşelerde. Beşiktaş üçüncü golünü buluyor Erkan'la. Ceza sahasına bir rövaşata al. Oktay. Erkan bir orta daha bu kez uzak noktaya. Mutlu tam bir karambol. Savunma uzaklaştırdı. Ayhan ama maçın hakemi Ünsal Çimen. Evet, oyunu durdurmuştu. Uzaktan bir vuruş kaleci Fevzi. Ali Eren. Celil. Gol pozisyonu Uğur. Uğur açıdar. Uğur, Uğur yerde. Ve evet, maçın hakemi Ünsal Çimen oyunu durduruyor. Penaltı diyor. İşte Alpay. Uğur mücadelesi. Uğur yerde. Karar penaltı.
Serkan geliyor. Serkan'ın vuruşu ve dışarı gitti top. Penaltı vuruşunu gole çeviremiyor Samsunspor Serkan'la. Beşiktaş'ın üç sıfırlık üstünlüğü az önce Serkan penaltı vuruşundan yararlanamadı. Del Solar sahaya atılan maddeleri gösteriyor maçın hakemine. Ercan bir an önce kullan diyor. Ve Beşiktaş bu haftayı da lider tamamlıyor. Maçın skoru Samsunspor sıfır, Beşiktaş üç.
Her geçen gün Beşiktaş'a daha çok adapte oluyorsun gibi. Bugün orta sahada ve özellikle ikinci yarıda defansta çok iyi görev yaptın ve bir gol de attın.
Allah şükürler olsun. Liderdik, liderliğimizi devam ettiriyoruz. İnşallah bundan sonra böyle gideceğiz.
Bravo, helal olsun size be. Vallahi var ya. Helal olsun.
Evet Ertuğrul, gerçekten Samsun'da büyük bir ilgiyle karşılaştın.
Yani güzel tabii ki. Yani bunlar yani bunlar muhteşem taraftarlar. Bunlar beş sene geçti. Nasıl biz onları unutmadıysak onlar da bizi unutmamışlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Peki Ertuğrul, bir gol attın, hem üzüldün hem sevindin diyebilir miyiz?
Yani işin profesyonel tarafı bu. Sahaya çıkıp Beşiktaş için elimden geleni yapmak zorundayım. Ve yaptım da, bundan sonra da yapacağım. Ama Samsun'a da Samsunspor'a da her zaman için başarılı olması için dua ediyoruz yani. Bunu onlar da bilsin. Çok güzel bir oyundan sonra üç gol üç puan aldık. Liderliğe devam. Sezon sonuna kadar inşallah.
Evet Oktay. Zorlu Samsun deplasmanından üç gol ve üç puan.
Gerçekten çok zor deplasman. Samsun iyi bir takım. Ama biz lideriz, liderliğimizi gösterdik. Şampiyon bu gibi inşallah sezon sonuna kadar böyle götürüp göstereceğiz.
Liderliğimiz devam ediyor. İnşallah sezon sonuna kadar böyle devam edecek.
Tayfur, Beşiktaş'ın penaltılarını artık sen atmıyorsun. Bugün de Ertuğrul attı.
Ya normal ben atıyorum da ben çok gerideydim. Ertuğrul o anda topu eline almıştı. Ertuğrul attık ya, fark etmez. Mühim olan kazanmamız, kimin atacağı.
Eksiklerimiz vardı ama bunlar tabii hiçbir zaman bahane değil. Onların yeni oynayan arkadaşlarımız ellerinden gelen en fazlasını yapmaya çalıştılar ve çok iyi yaptılar. üç puan aldığımız için mutluyuz. İnşallah ligin sonuna kadar böyle devam ederiz.
Ali Eren bugün çok çalıştın sen de.
Hepimiz çok çalıştık. Takım halinde iyi oynadık ve üç puanı aldık. Gerçekten zor bir deplasmandı ama bu deplasmana geçtik. Mutluyuz. Liderliğimiz halen devam ediyor.
İkinci devre çok gayret etti çocuklar. Ama bu sefer de futbol şansı bize gülmedi açıkçası. Direkten dönen toplar, pozisyonlarda atamadıklarımız. Beşiktaş çok akıllı oynadı. Beşiktaş'ı tebrik ederiz. Kısmet değilmiş.
Serkan farklı mağlup oldunuz.
İyi oynadılar, kazandılar. Bir şey demiyorum.
Kaptan farklı mağlup oldunuz.
Olmadı mı? Seyir işte, ne yapalım? Seyirciye yazık oldu.
Beşiktaş iyi oynadı, kutluyorum. Biz kötü oynadık, mağlup olduk. Diyecek fazla bir şey bulamıyorum ya. İyi oynadılar.
Gerçekten farklı mağlubiyet beklemiyorduk ama Beşiktaş da iyi bir takım. Biz de oyunumuzu tutturamadık. Tebrik ederiz Beşiktaş'ı.
The second half, Tayfun, we stopped playing.
İkinci yarıda futbol oynamaya durduk takımımız.
Uh, the home team pushed forward a lot. You know.
Ve e, ev sahibi takım çok büyük baskı kurdu
We had some problems.
ve sıkıntılar yaşadık.
Fevzi made some important saves at good times, you know.
Ve çok iyi zaman, önemli zamanlarda Fevzi çok iyi kurtarışlar yaptı, önemli kurtarışlar yaptı.
But then in a, in a very good counter-attack, we scored a good third goal.
Ve çok iyi bir kontraktan da ikinci yarıda üçüncü golü bulduk.
And then the game was finished then, really.
Ve o zaman da zaten maç bitti.
Basit hatalar yaptık. Bu arada tabii ki bizim de epeyce gollerimiz kaçtı. Bu golleri de Fevzi başarıyla bazılarını kurtardı. Bazılarını da şans yardım etti. Ama Beşiktaş gibi bir rakibe yenildik. Tabii bu dünyanın sonu değil. Daha önümüzde uzun maçlar var. Ben Beşiktaş'ı kutlarım.
Bugün Toshack başarılı bir başkomutandı bana göre. E, oyunu çok iyi okudu, rakibi çok iyi etki etmiş, e, çok iyi değişiklikler yaptı, takımını çok iyi yönlendirdi ve bütün takım, bütün futbolcular canla başla savaştılar. Özellikle Fevzi'yi ben kutlamak istiyorum. Maçın kader adamıydı. Maçın akışını önemli ölçüde değiştirdi.
Ayhan formayı buldukça Beşiktaş'ı da daha iyi yerlere taşıyacak. Çünkü Ayhan tek taraflı bir oyuncu değil. Ayhan öbür tarafa giderken de var, geri dönerken de var.
Oynatan da, oynayan da, gol atan da, gol attıran da her türlü oyuncu.
Beşiktaş hiç korkmuyor çünkü namağlup takım ve lider takım. Ama Beşiktaş'ın zor deplasmandı. Zor deplasmanı kolaya Samsunspor'un savunma oyuncusu İmdat Aslan çevirdi. Yani Beşiktaş'ın imdadına imdat yetişti. Daha birinci dakikada yaptığı bir penaltı sonrasında Samsunspor'un oyun planını değişti. Oyun disiplini de yitirdiler.
Bu zor deplasmanda net bir galibiyete imza atıyordu siyah beyazlar. John Benjamin Toshack'ın öğrencileri aynı hafta en yakın takipçisi Galatasaray'ın Ali Sami Yen'de Trabzonspor'a mağlup olmasıyla puan farkını dörde çıkarıyordu.